Herkese merhaba sevgili dostlar. Kripto para piyasası şu anda çalkalanmakta. Kimi konuşacağız? Tabii ki Thodex'in sahibini, Thodex'in kurucusu olan Faruk Fatih Özer tam iki milyar dolarlık parayla Türkiye'den kaçtı sevgili dostlar. Son altı gündür Thodex'te insanlar işlem yapamıyordu. Para alıp para yatıramıyordu. Herhangi bir kripto para alamıyordu. Parayı kendi hesaplarına aktaramıyorlardı. Kripto para da satamıyorlardı. Sitede bakım var diyerek önce öyle durdurdular sevgili dostlar. Sonra çeşitli bahaneler uydurarak son altı gündür müşterilerini mağdur ettiler. Ardından Faruk Fatih Özer'in sosyal medya hesabı birden bütün sosyal medyalar, medyadaki hesapları kapatıldı. Kapatılmadan önce sosyal medya hesabında çeşitli paylaşımlarda bulunan Faruk Fatih Özer, Tayland'da olduğunu bildirmişti. Fakat Faruk Fatih Özer'in Tayland'da değil Amerika'da olduğu söylenmekte. Çeşitli T V'lerde ve internet sitelerinde Faruk Fatih Özer'in thodex reklamları şu anda kaldırılmış durumda sevgili dostlar. Cumhuriyet tarihinin en büyük dolandırıcılık olaylarından, vakalarından biriyle karşı karşıya olduğumuz söyleniyor şu an itibariyle. Yüz binlerce insanın yatırım yaptı, yapıldığı söyleniyor. Tam iki milyar dolarla ortada olmadığı konuşuluyor sevgili dostlar. Şöyle bir iki milyar dolar ne kadar ediyor diye kıyaslamaya kalkarsak Türkiye S otuz yüzleri iki buçuk milyar dolar almıştı. Paranın büyüklüğü bu kadar sevgili dostlar. Yani o kadar büyük bir para ki Faruk Fatih Özer Cumhuriyet tarihinin en büyük, evet yanlış duymadınız, en büyük dolandırıcısı olmayı hak ediyor sevgili dostlar. Tabii ki sizlerin de bildiği gibi daha önce Tosuncuk olayında olduğu gibi, Çiftlik Bank Tosuncuğu olayında olduğu gibi delice Faruk Fatih Özer'e güvenen insanlar var. Hala sosyal medya hesaplarında Faruk Fatih Özer'i savunuyorlar. Faruk Fatih Özer büyük ihtimal büyük ihtimal dolandırıcılık dolandırdı sevgili dostlar. İşi, lafı dolandırmaya gerek yok. Büyük ihtimal insanları dolandırdı ve çekti gitti bu ülkeden sevgili dostlar. Aslında Faruk Fatih Özer'in taktiği çok basitti. Aynı Çiftlik Bank'ta olduğu gibiydi. Ünlü kişileri buldular, mankenleri buldular ve e, thodex üzerinden reklam yaptırdılar sevgili dostlar. Bunun sonucunda binlerce, yüz binlerce kişiye ulaştırdı, ulaştılar. Ayrıca, ayrıca araba veriyoruz reklamları yaparak insanların aklını çeldiler sevgili dostlar. Ve şunu bir kez daha görüyoruz ki devletin hiçbir şekilde bu olayı denetlemediği ve kripto para Para borsasına giren insanların, kripto para piyasasında dolaşan insanların hiçbir güvence altında olmadığını bir kez daha görüyoruz sevgili dostlar. Yani hiçbir güvenceleri yok. Şu anda Fatih Özer Amerika'da çıtır kızlarla yiyecek parayı sevgili dostlar. Neyse sevgili dostlar, Duygu Odası kanalından bugünlük de bu kadar diyoruz. Hadi hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.